Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Yeşilkent Mahallesi'nde Altınkum'a 2 dakikalık mesafede sizlere bugün bir fırsat bir villa tanıtmaya geldim. Toplamda 12 tane villanın oluştuğu 2,5 dönüm arazi içerisinde 220 metrekare arsa payına sahip 3+1 ebeveyn banyolu, açık Amerikan mutfaklı, havuzlu, otoparklı, akıllı sistemli, yerden ısıtmalı. Fiyatı 15 milyondan 13 milyona düşen, bunun üzerinden de cüzi bir pazarlı ve mantıklı takas tekliflerine açık bir çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Konum oldukça çok güzel. Didim'in her yerine hakimiyetinizi 2 dakikalık bir mesafeyle sağlayabileceğiniz çok güzel bir fırsat bir villayı tanıtmaya geldim. Bölge çok güzel, güzel bir geniş bir ara sokağa sahibiz. Taş kaplamayla yapılmış dış cephemiz var. Otomatik kapı sistemli bir otopark alan kısmımız ve aynı anda da yaya giriş kısmımız var arkadaşlar. Bu bölge oldukça cazip ve Didim'in popüler bölgelerinden bir tanesi. Kimi bölgelerde bitişik nizam, kimi bölgelerde geniş lüks 4+1 daire parasına sizlere burada çok güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Güzel bir salon mutfak alanımız var. Üst katta 3 odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu, kısım kısım bahçe alanı yapılmış. Salon kısmımızda ufak bir minimal bir daralma var gibi ama bunun buradaki balkon çıklarına kadar salon büyütmesi yapabileceğimiz bir bölge. Fırsat yeridir. Fiyat düşüşlüğü ise bu firmamıza ait son villadır. Bundan kaynaklı da burada güzel bir fiyat düşüklüğü yapıp ve bunun üzerinden de yine bir mantıklı pazarlık ve varsa elinizde araç veya Didim bölgesinde yatırım yaptığınız veya kullanmakta olduğunuz daire gibi veya arsa gibi yerleri de takas değerlendirmesi de yapılır. Otopark alanımız oldukça güzel ama caddemiz, hani ara sokağımız oldukça geniş olduğu için de isterseniz de aracınızı dış tarafta da park edebilirsiniz. Hemen salon alanının ön tarafına doğru hitap eden güzel bir bahçe toprak alanımız var. Yan tarafa doğru da böyle yapılmış güzel bir havuz alanımız var. Yani serinleme havuzlarımız da biraz daha büyük ve kulaç atmaya da müsait, 3-4 kişilik rahatça kullanabileceği bir havuz kısmı var. Hem duvara doğru da dayanması da bahçe alanının kullanımı da böyle genişletmiş arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Kat mülkiyetimiz kurulu, iskan evraklarımız var. Hiçbir satışı engel durumu yok. Geldiğinizde, anlaştığınızda direkt eşyalarınızı dayayıp döşeyebileceğiniz, yaşamınıza başlayabileceğiniz bir bölge arkadaşlar. Arka kısımda da böyle L şeklinde bir bahçe toprak alanımız var. Buraya da isterseniz yani ufak bir yani çamaşır makinesi veya farklı bir şekillerde kullanabileceğiniz bir çıkıntı bir alan bırakılmış. İstenirse de buradan da mutfak alanından da giriş çıkış yapılabiliyor. Duvar alanlarımız çok güzel bir şekilde yapılmış. Alüminyum korkuluklarla, yani çitlerle etrafı kapatılmış. Toprak alanımız buradan devam ediyor. Gidelim böyle Efeler Mahallesi'nde sizlere villalar tanıtıyoruz. Bitişik nizama bu paralara. Yani tabii fiyatı düşen bazı yerler de oluyor. Hani fiyatlar farklı bir şeylerden dolayı düşüş veya aman satamıyorlar ellerinde patladı gibi yanlış anlaşılmasın. Bazı proje sahipleri son kalan villaları veya hazır bir pazarlık yapılmışsa son kalan rakamdan tekrar piyasaya sürüyor. Güzel bir çelik kapı ardından içeriye girişimizi yaptık.
Minimal bir salon kısmımız var ama büyütülmeye müsait arkadaşlar. Ön tarafta isterseniz bir pergole yardımıyla, yani üst saçağımız var, pergoleye de gerek yok. Cam balkon nezdinde kış bahçesi tarzında salonunuzu biraz daha uzatabilirsiniz. Hemen girişte akıllı ekran panelimiz var. Evimizin içerisinde tüm odalarda yerden ısıtmamız mevcuttur. Hemen burada orta kısımda da bir WC kısmımız var. İstenirse burada bir böyle bir koridor oluşturulup WC'de izole edilip salon kısmımız bu tarafa doğru bırakabilir. Hemen bu kısımda güzel bir TV ünite alanımız var. Yanlara da şöyle bir vitrin yaptığınızda oturma grubunuzu da buraya uzatıp yemek masanızı da kış bahçesi tarzında yaptığınız yere kullanım yapabilirsiniz. Evet, mutfak kısmı şık, güzel. Tepeye kadar döşenmiş dolaplarımız var. Yangın dedektörüne kadar koyulmuş. Evimizde eksik yok. Yerden ısıtmamız var dedik. Akıllı ekranımız var. Otopark alanımız var. Havuzumuz var. Yani güzel bir malzeme, kaliteli işçilikle yapılmış bir müteahhit firma tarafından zaten güzel bir villa geziyorsunuz. Gelin pazarlığını da yapalım. Hayırlı olsun diyelim. Antrasit tavana kadar dayanmış kapaklarımız ortada böyle ceviz renginde. Çimstone tezgahımız, ara tezgahımız çimstone. Buzdolabı, üçlü bir setimiz. Ocakta alınmaz bulaşık makinesi de burada. Buradan da daha deminki ufak balkon kısmına, hatta burayı istenirse kapatılıp çamaşır makinesi buraya koyabilirsiniz. Veya kiler, ardiye alanı gibi bir yer de yapabilirsiniz. Hem dış taraftaki eşyalarınızı hem de iç taraftaki eksikleri koyabileceğimiz bir alanımız var. Şurada bir neyimiz var dedik? WC'miz var dedik. Bak salondaki klima tesisatı da bu tarafa doğru yapılmış. Şöyle gelelim. Yerden ısıtma tesisatlarımız da burada. Baktığımızda lavabomuz, vitranın gömme rezervuarı, istenirse de çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir alan da burada var. Bu kısımda da böyle merdiven altında depo, ardiye alanı gibi bir alanımız var. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. 3 tane oda gezeceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu, çift kullanılmış, led ışıklarıyla gizlenmiş güzel bir merdiven sahanlığımız var. Cam korkuluk yapılmış. Yani tam müstakil villamız arkadaşlar. Site değildir, aidat yoktur. Tamamıyla hakimiyet sizdedir arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıktık. Yukarıya çıktığımızda iki tane sabit camımız var. Ortasında çok güzel bir apliğimiz, cam korkuluğumuz, merdiven boşluğumuz gayet iyi. İlk bir genel kullanım banyosuna gireceğim. Bakın eşiğimiz yok. Eşik kullanılmamış Avrupa usulü. Hemen uç tarafa doğru kısmında bir duş alanımız var. Duşakabinimiz. Hemen burada vitranın gömme rezervuarı, geniş bir lavabo alanımız var. İstenirse böyle bir etrafına da havlu dolabı falan koyabileceğimiz kısmımız var. Oda kapılarımız oldukça güzel. Hadi şöyle arka cephedeki odamızdan tanıtalım size. Yatak dışlık kısmımız, karşımızda TV ünitemiz. Bu tarafa da gardırobumuzu koyabileceğimiz bir var. Bir tane de Fransız bir balkonumuz var. Evet, hemen ikinci oda kısmına bakalım. Evimiz güzel, kullanışlı, ferah.
Geldiğinizde tabii ki evlerin boş halini gördüğünüzde küçük gibi gözüküyor ama çift kişilik yatak odası, gardırop, komodin birer çekmeceye koymaya şeklinde mimari edilmiştir. Yatak başlığımız böyle, gardırobumuz arkadaşın olduğu yerde. Burada bir tane Fransız balkonumuz var. Burada sabit kullanılmış, yandaki odanın sadece giriş çıkış yapabileceği bir balkon kısmı var. Evet, gel bakalım. Şu alan da güzel olmuş. Ev her cepheden güzel bir şekilde doğal gün ışığı alıyor. Ebeveyn banyolu ana yatak odasındayız. Hemen buradan önce yine sizlere duş kısmını gösterelim. Bakın burada klozetin karşısında güzel bir detay yapılmış. 60'a 120 seramiklerin etrafı led ışıkla lavabo kısmımız ve burada da bir duş alanımız var. İçerisinde de nişimiz ve buzlu bir camımız yapılmış. Güzel. Fiyat 13 milyon. Dediğimiz gibi pazarlığımız var. Abartılmamış tabii ki bir pazarlık, zaten fiyat düşmüş. Bunun üzerinden oturduğumuzda usta bir cefir pazarlık. Eğer aracınız vardır, kısmi ödeme seçenekleri de uygun bir şekilde yapmaya çalışırız. Avrupa'daysanız eğer para getirme sıkıntıları yaşıyorsanız da bunlara yönelik çözümler üretebiliriz. Bizimle irtibata geçmeniz yeterli. Tavandaki led aydınlatmalar ve çok güzel spot led aydınlatmalar yapılmış ve yatak başlık kısımlarında ayrıyetten de yine iki tane takılmış. Buradan da bir açık balkon kısmımız var. Güzel bir bölgede güzel bir villa tanıtım yaptık. Alıcısına hayırlı olsun deriz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.